Belediye deyince hakikaten işe hizmet giriyor. Buna katılıyorum ve belediyede partiler üstü bir durum var.
Evet. Evet.
Yani ben en azından oy verirken e, siyasi görüşünden çok belediyede ne iş yaptığına bakarak oy veriyorum.
Evet. Evet.
Şimdi ben uzun yıllar Çankaya'da oturdum, Ankara'da yedi sene.
Evet efendim.
E, niye size oy vereyim? Bana bunu anlatın.
Efendim bakın size şunu söyleyeyim. Biz bunları yapmış olduğumuz ev toplantılarımız oldu. Yani birçok ev toplantısı yaptık Çankaya'dan. Bir toplantıyı yaparken de yapacağımız önümüzdeki icraatlarımızı anlatacak e, sohbetimiz oldu. Bu sohbetin neticesinde de bir baktım ki hemen ertesi gün artık Çankaya Belediyesi bizim yaptıklarımızı aynen yapmaya başladı. Ve ben o süreçten sonra kendime bir prensip kararı koydum. Dedim ki Osman, eğer Allah nasip eder de aday olabilirsen son üç ay kala ben vatandaşımıza bütün projelerimizi anlatacağım. Tüm projelerimizi göstereceğim. Vatandaşımız bizi beğenmezse, projelerimizi hakikaten uygun görmezse bize oyunu vermesin. Bunu açık ve net söylüyorum. Ama şu süreç içerisinde hiçbir şey yapamıyorum. Projelerimi anlatamıyorum. Neden biliyor musunuz? Mesela geçen gün biz cenaze evlerine gideriz. Gittiğimiz yanında da yanımıza bir din görevlisi gelir. O evdeki merhuma dua eder. Ben bunu başlattım. Çankaya Belediyesi yanında bir personelle birlikte hemen psikolog göndermeye başladı. Ben Ankara'da beach voley turnuvasını düzenlerim. Örnek veriyorum, gençler arasında büyük bir turnuva. Ankara'da ilk defa biz düzenledik diye Çankaya Belediyesi düzenlemeye başladı.
Bence kötü şeyler değil, halk e, sebepleniyor en azından.
E tabii halk sebepleniyor. Zaten ben her zaman söylüyorum. Yani ne zaman ki biz belediye başkanlığına aday olacağımızı söylemeye başladık, o noktadan itibaren e, Çankaya Belediyesi ufak tefek, yani nasıl çalışsak diye, çünkü çalışmayı da benim kanaatimce bilmiyorlar. Diyorlar ki bari bunların yaptıklarını taklit edelim, bak biz de yapıyoruz diye bir şeyler söyleyelim diye kendilerine bir yol izlediler. Ama tabii bu benim için de mutluluk verici. Şu Çankaya Belediyesi tabii doğru işler yapıyorum ki Çankaya taklit ediyor.
Demek ki doğru işler yapıyorsunuz demektir.